Şanlıurfa Milletvekili Sayın Cevahir Asuman YAZMACI. Buyurun Sayın Yazmacı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tarihin sıfır noktası, kültür ve medeniyet hazinelerinin kenti, peygamberler şehri Şanlıurfa'mız bayramda adeta ziyaretçi akınına uğradı.
Bu etapta değil.
Bayram tatilini tarih ve kültürle iç içe geçirmek isteyenlerin tercihi şanlı şehrimiz oldu. 9 günlük bayram tatili süresince UNESCO Dünya Mirası listesindeki Göbeklitepe'yi 64.570 kişi, Şanlıurfa Arkeoloji ve Mozaik Müzelerini ise 14.482 kişi ziyaret etti. Şanlıurfa'mız Göbeklitepe, Karahantepe, Balıklı Göl, Şanlıurfa Kalesi, Hazreti İbrahim Makamı, Hazreti Eyüp Sabır Makamı, Kızılkoyun Nekropolü, Harran Evleri, Halfeti ve Sıra Gecelerini görüp yaşamak isteyenleri bekliyor. Tatilde kentimizi tercih eden tüm vatandaşlarımıza hemşerilerimiz adına teşekkür ediyor, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.